Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Fransa, Ermenistan'a kısa, orta ve uzun menzilli hava savunma sistemleri vermeye hazır olduğunu açıkladı. Ermenistan hükümetinin YouTube sayfasında canlı yayınlanan görüşmede, Başbakan Nikol Paşinyan, Fransa ile savunma alanındaki işbirliği ilişkilerine değindi. Paşinyan, Lecornu'nun ziyaretinin ilk Fransız Savunma Bakanı ziyareti olduğunu belirterek, Ermenistan'ın savunma ve güvenlik alanındaki yönelimlerinin çeşitlendirilmesi kararı kapsamında, Fransa'nın ilk olumlu yanıt veren ülkelerden birisi olduğunu aktardı. Taraflar, Ermenistan ordusunda yapılan reformlar, askeri eğitim, muharebeye hazırlık ve diğer alanlarda Ermenistan-Fransa işbirliğini de ele aldı. Ermenistan'ın resmi haber ajansı Armenpress'in haberine göre, Fransız Bakan Lecornu ile Savunma Bakanı Papikyan arasında da temaslar gerçekleştirildi. Görüşmede iki ülke arasındaki işbirliği ele alındı, savunma ve güvenlik alanında anlaşmalar imzalandı. Fransa Savunma Bakanı Lecornu ise Ermenistan'a hangi türde ilave silah ve mühimmatın sağlanacağı konusunda detay vermedi konuşmasında, hava savunma sistemleri konusunda eğer Ermenistan'ın ihtiyacı varsa, kısa, orta ve uzun menzilli füzeler sağlanacaktır, ifadelerini kullandı. Lecornu, Papikyan'ın Paris ziyaretinde imzalanan anlaşma gereği gece görüş gözlüklerinin ilk partisinin 22 Şubat'ta Ermenistan'a teslim edildiğini belirterek, Bastion tipi zırhlı muharebe araçlarının da ileriki günlerde gönderileceğini kaydetti. Fransız bakan, Ermeni askeri öğrencilere, subay ve astsubaylara ülkesinin askeri okullarında eğitim verileceğini, Fransız silahlarıyla ilgili eğitimlerin de Fransa tarafından sağlanacağını aktardı.